Gıda intoleransı, besinleri aldıktan sonra tekrarlayıcı bir şekilde gelişen ancak bir immünolojik veya alerjik nedene bağlı olmayan, daha çok besinlerin özellikleri nedeniyle veya enzim eksiklikleri gibi, mesela laktoz intoleransı gibi nedenlerle oluşan reaksiyonlara verilen genel isimdir. Gıda intoleransı diye özel bir test yoktur. Ancak alınan gıdaların özellikleri bir hekim tarafından değerlendirildiğinde kullanılan, mesela süt ürünleriyle gelişiyorsa, gıda alımından sonra oluşuyorsa orada bir laktoz intoleransı varlığından söz edilebilir. Özel olarak yapılmış olan bir test, tümüne birden yapılan bir test yoktur. Polen alerjisi besin alerjisine neden olabilir. Şöyle ki bazı besinler ve bazı polenler arasında cross reaksiyon dediğimiz reaksiyonlar nedeniyle bazı polen alerjisinde bazı gıdaları tükettiğinizde semptomlar solunum sisteminde de gerçekleşebilir veya tersi deride bir takım reaksiyonlar şeklinde karşınıza çıkabilir. Alerji aşısı alerji tamamen ortadan kaldırmaz. Şöyle ki atopik bünye genetik yatkınlıkla da oluşan bir şeydir. Alerjen immünoterapi büyük ölçüde semptomları giderebilir. Hastayı remisyon dediğimiz iyilik haline sokabilir ama hastalığın tamamen ortadan kalkmasına sebep olmaz. Alerjik rinit, alerjen dediğimiz özellikle solunum yollarını ilgilendiren polen gibi, ev tozu, mite gibi alerjenlerle karşılaşıldığında burunda oluşan hapşurma, burun akıntısı, tıkanıklık gibi buruna özel şikayetlere verilen isimdir. Bir alerjenle oluştuğu için buna alerjik rinit ismi verilir. E, alerjik rinit biraz evvel söylediğim gibi e, alerjenlerle karşılaştıktan sonra gelişen, yani alerjenle oluşan bir reaksiyondur. E, alerjik hastalıkların genelinde olduğu gibi ailesel bir yatkınlıkla gelişir bu hastalıklar. O nedenle kalıtsal bir özellikleri vardır. Alerjik rinit tanısını koymadaki en önemli metodumuz hastanın öyküsüdür. Bir alerjenle karşılaşma sonrasında semptomlarının açığa çıkmasıdır. Bunun yanı sıra fizik muayene ve bazı alerjiyle ilgili tetkiklerin, laboratuvar testlerinin ve deri testlerinin yapılmasından sonra tanı konabilir.
E, alerjik rinitte öncelikle e, kanda bazı alerjenlerin ve gene I G E dediğimiz bir total e, alerji ile ilgili gösterge olabilecek bir testin yapılması e, planlanır. Daha sonrasında deride prik testi dediğimiz e, ticari olarak bulunan alerjenlerin deriye uygulanması sonrasında yapılan bir e, deri testi tanı koymada bize yardımcı olur. E, alerjik rinit tanısı konması şu anlama gelir. E, bir kere çocuğumuzun e, atopik bir bünyeye sahip olduğu, belli alerjenlerle karşılaştığında burun semptomlarının olabileceği anlamına gelir. Bu konuda bilinçli olmamız gerektiği anlamına gelir ve gene e, alerjisi olduğu alerjenlerden nasıl kaçınmamız gerektiğini, çocuğumuza nasıl bir ortam sağlamamız gerektiği konusunda da eğitim almamız gerektiği konu, fikrini bize vermesi gerekir. Uygun bir hekimle mutlaka konuşulması gerekir.